Şeyi gördünüz mü? Nereden aklıma geldi hiçbir fikrim yok. Ee, geçen gün hani e, Ebru Şahin'le Cedi Osman'ın şeyi çıkmıştı ya, dedikodusu. Gerçekmiş ya. Cedi Osman, <laughs> Jedi diyorum burada, Cedi olduğunu bilmeme rağmen. İkisi sevgiliymiş, onu gördünüz mü? Sizi hiç alakadar etmediğini biliyorum ama ben çok şaşırdım. Ee, Hercai'deki kız. Hercai'deki kız var ya, neydi adı? Ebru Şahin. Eskiden o ne diyor'da falan e, çalışıyordu hatta. Cedi Osman'la Ebru Şahin. İkisi. Hayır, bugün arabada yakalanmışlar. Haberi görmediniz mi? Bekle bekle. Bak sizi güldüreyim mi şimdi? Bekle bir saniye dur. Uçan kuş Cedi Osman. <clears throat> Ee, e bugün yazsam? Bugün yazsam çıkar mı ki? <gasps> Gözükmüyor şu an. Ama uçan kuşta çıkmıştı. Nereden bulacağız onu? Yalan değil, yalan değil. Aynı arabada, aynı arabada gözükmüşler. İkisi aynı arabada gözükmüşler. <laughs> Ya bana ne, o benim. <laughs> Ya ben şeye çok üzüldüm. Twitter'da e, sürekli olarak Cedi Osman'a şiirler yazan falan bir hesap vardı. E, ben o açıdan çok çok üzüldüm gerçekten. Ciddi anlamda. Çünkü gerçekten bir hesap aralıksız olarak e, gece... Aa, Twitter'da var mı Kadraj Magazin'de? Dur, dur. Hemen bakıyorum. Bir saniye, hemen bakıyorum. Haber çok komik ya. Gene haberin seslendirmesi on numara komik yani. Kadraj Magazin. Hı. Heh! Şimdi Türkiye'de Türkiye'de magazin habercisi mi olmak istiyorsunuz? Yani e, magazin basınından mı olmak istiyorsunuz? Bir kere kesinlikle ve kesinlikle normal düz bir vurguyla, düz bir ses tonuyla bu işi yapamazsınız. Bakın yapamazsınız. Sesinizin mutlaka şöyle olması lazım. Ne oldu ha? Falan diye uzatmalı. Anladınız mı?
Çek mi topluyorum?
Bir tarafta Hercai'nin Reyyan'ı, diğer tarafta N B A'deki efsane basketbolcu Cedi Osman.
Ne alaka?
İşte o bomba. Yalan dediler, dolan dediler, yok öyle bir şey dediler.
An dediler. Öyle bir şey dediler.
Dediler de dediler ve şimdi soruyoruz.
Dediler de dediler. Yalan dediler, dolan dediler. Öyle bir şey yok dediler. Kim mi dediler? Cediler dediler. <laughs> Yani o kadar insanın bütün sinir sistemiyle, ruh haliyle oynayan bir metin ki. <laughs> İnsanın sinirini bozarlar gerçekten. Ne mi dediler? Ceddin deden, neslin baban dediler.
Bu görüntü ne gençler?
Yaz gününü yakar bu güneş kavurur ya, kalbimi çalar bu deniz tadı aşk ya.
Ya sana ne? <laughs>
Milli basketbolcu Cedi Osman'da Hercai dizi
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Boz. Ya sesini duyduğumda sesim, yani sinirlerim o kadar o kadar bozuldu ki. <laughs> Ay bacılar, üzüldünüz mü siz? Kıyamam, siz üzüldünüz mü? Bu arada biliyorsunuz ki Cardi B de günde kıçını beş kere yıkadığına dair ilgili haberi paylaştı o da. Ee, sağ olsun, kendisine teşekkür ediyoruz. Survivor şampiyonu Cema, hay maşallah, bu kim? Ay maşallah. Biz giysek peştemali herkes kaçacak deli karar. Herkes <laughs> kaçacak deli karar gerçekten. <laughs> Bora Kuzum nerede oynuyordu ya? <clears throat> Temizlik ya, bir şey soracağım. Kadraj magazini bilmiyorum takip ediyor musunuz ama eğer ki ediyorsanız o kadar kötü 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 haberler <laughs> çıkıyor ki bak gerçekten aklınızı kaybedersiniz. Çok kötü şeyler var. Cedi Osman acaba nasıl şey olmadı? Ee, inanılmaz. T T olmadı. Çünkü benim bildiğim kadarıyla Cedi Osman'ın anormal fazla hayranı var. Çok fazla yani. <clears throat> Yarın L G S açıklanıyor. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah yarın gelebilirsin. Hayır, yarına tek biletteki lütfen. Onu kimselere yedirmem. Onu kimselere yedirmem. Allah nazarlardan saklasın. Bakın. Bakın. Allah nazarlardan saklasın. Kimi mi? Dur şu halini çok, ay yok, kötü halini istemiyorum. Nerede son hali? Neredemiş bunun son hali? <laughs> Ama da bu da buymuş bunun son hali. Neden bu adamcağız gitti yarına tek bilet gibi, çok affedersiniz ama anormal sokko bir filmde <laughs> oynadı, bunu sorabilir miyim? Bunu çok içimden gelerek soruyorum. Sevgili Metin Akdülger, size şunu sormak istiyorum. Kusura bakmayın ama Netflix Türkiye'ye gelmiş olan, Netflix Türkiye işleri içerisinde yapılmış olan belki de en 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 kötü filmler listesinde ilk onda bayrak sallayacak olan bir filmin içinde o müthiş oyunculuğunuzla neden yer aldınız? Ne için? <clears throat> Atiye'deki şerefsiz <laughs> değil mi bu? Evet o. Şeyde Medcezir'de de vardı ya bu. Yaman Koper'i sürekli tehdit ediyordu. O işte.
Heh o. İlk bir kim? Söyleyemem. Söyleyemem. Çok fazla bir şey söyleyeceğim. İlk bir hangisi bu arada biliyor musun? üç yüz altmış beş gün. Allah'ım böyle sakillik, böyle kepazelik, böyle rezillik bir şey yok. Bakın. Allah'ım böyle rezil bir iş yok ya. Ya yok. Allah kahretmesin. Geçen gün şey yapsam mı acaba dedim. Hani bir taraftan üç yüz altmış beş günü açayım filmi arkada. Buradan da dedim O B S'e basayım. Full surat ifademi kayıt altına alayım. Bunu da dedim YouTube'a edit yapayım atayım. Yok anam dayanılır gibi değil. Yani izlenmiyor. Gerçekten izlenmiyor. İzlemedim. Bir şey söyleyeyim mi? Aklınız varsa izlemezsiniz. O kadar. Ufuk Yılmaz yüz bit göndermiş.
Patron Doğu.